Merhaba arkadaşlar, Asil Oyuncu ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi e, e, Onur, Berk, ikisi iki arkadaşla üç kişilik bir survival'a başlıyoruz.
Aa koyun.
Her hafta sonu bu videoyu çekeceğiz.
Ben koyun buldum.
Adam kayboldu başlar başlamaz. E, başlayın hadi.
Koyun buldum koyun. Aa yün.
Köy mü?
Yün.
He, koyun diyor ben. Köy anladım ha. Beyler bakın. E,
Oo gelin lan karşıya geçin karşıya. Karşı neredeyse düz.
hayır oğlum, karşı, karşıya falan geçmeyin lan.
Oo oğlum bura koyun kaynıyor lan gelin.
Ya oğlum dur, biz burada survive etmeye çalışıyoruz, herif koyun diyor. Beyler sakın odundan bir eşya yapmayın, banlarım. Bunu şimdiden söyleyeyim. Bunu yapacağım.
Abi ben bir tane şey yapıp ko- koyunlara da...
Hayır hayır. Hayır hayır yapma.
Oğlum ben koyun kesiyorum. Siz orada ağaç kesin.
Sus la bot. Banlarım seni.
Oğlum niye şimdi böyle diyorsun?
Bak şunu yazmam yeter. Bunu yazmam yeter. Veya kaç dakikalık çekiyoruz videoyu, ona göre hazırlayacağım.
on beş.
on. Tam zaten on beş olacak.
beş. Bak git bu benim koyunum. Lan bana vuruyor.
Ve kavga etmeyin lütfen, ses hayvan gibi çıkıyor, sonra sizi
O...
Oğlum bana vuruyor.
banlarım.
Bana vuruyor.
Oğlum yanlışlıkla oldu, geldi önüme geçtin.
Bağırarak. Tamam lan, karı gibi karı gibi şey yapmayın, şurada oyun oynuyoruz.
Çok. Ne kadar yalan söylüyorsun. Oo, çok ayıp. Sana yakışıyor mu bu?
Ne diyorsunuz la? Banlarım oğlum.
Ben sana demiyorum başkan.
Bak. Berk, bak Berk, burada tarafsız olan sensin, seni direkt banlarım.
Bir şey diyeceğim. Biz kolayda mıyız?
Hayır.
Oğlum iki saattir benim şey aa, açlık gitmedi.
Al işte normal.
O kadar koşuyorum koşuyorum da.
He, o Peaceful'dadır o. Normal aldık şimdi biz.
Tamam.
Beyler ben ev yapmak için odun topluyorum. Ee, eğer taştan bir iş, e, malzeme ihtiyaç olsa gelin. Sıkıntı yok. Yaratırız.
Ata.
Efendim.
İkimize yatacak kadar koyunumu, koyunum var.
Onur'u dışlama, ben yatmam Onur yatar.
Abi on iki tane bak, on iki tane.
Bak ben yatmam Onur yatar. Şimdiden söyleyeyim.
Lan dur lan dur cani. Oğlum bütün koyunları öldürdü bu hayvan.
Bütün koyunları öldürmeseydiniz.
Öldürdü.
<laughs> Can Cani diyor.
Banla onu banla.
<laughs> Ya oğlum, olabilirsen orada varsa tekrar spawn olur onlar. Gerizekalı mısın?
Hiçbir tane bile bırakmadı.
Olur spawn onlar geri. Çekin, çekilin oradan. Oğlum orada düzlük varmış lan.
Ben sana ne dedim?
Tamam o zaman evi oraya yaparız.
Siz neredesiniz?
Bir daha kavga ettiğinizi duymayayım, belki banlarım.
Bak sana diyor ha, bana demiyor.
Ben beni de kanaldan atar.
Ben tek başıma da çekerim.
Ben ekli bile değilim.
Sen kanaldasın zaten. Sen grupta, Facebook grubunda adminsin.
Abi beni niye Facebook grubunda admin yapmadın? Sayfada admin yap.
Sen Facebook grubunda adminsin ki zaten.
Ben değilim.
Adminsin. Beyler gelin lan şuraya.
Ata yemek.
Açlıktan öl.
Ben birazdan geleceğim abi. Siz oynayın.
Ben gidiyorum.
Tamam mı? Ben geliyorum hemen.
Ben düzlüğe gidiyorum. Banlayacaktım lan, keşke çıkmasaydı. Lan gelsene, düzlükte ev yapacağız.
Ata bir sürü yatak yapabiliriz.
O zaman yap. Ama hepsini yapma tabii ki de. String yapacağım ben.
Ne yapacağım?
String. Ya şey işte.
Hı.
Şuraya ev yapmaya başla hadi.
Ata bana yemek ver.
Yemeğim yok ki. Koyunlardan yemek çıkmıyor mu? Ha doğru, bir yedi bu. Özür dilerim. Bize küçük bir ev yeter mi?
Abi yeter ya. O Hexxit'te yaptığımız gibi olsun.
Doğru dedim Pikachu.
Ata yemek alabilir miyim?
Aa, sadece otuz ikilik al.
Tamam.
Veya bakın ben bunu hack saymıyorum. Çünkü etrafta hiç bir şekilde öldürecek hayvan yok. Domuz olsa domuz etinden yararlanırdık. E yapmışken böyle iki üç katlı yapalım da. Arkadaşlar bu arada Hexxit dediği bu benim yeni çektiğim seri değil. Ona biz önceden oynadığımız bir seri vardı. Bana da biraz verir misin? Peto da mı aldın lan? Şş, bana da ver.
Bak tam yarısını sana vereceğim abi.
Tam yarısı kaç tane mi? Ha. Çekil.
Ata bana birazcık şey alsana. Ta, ta, kazma at bana. Taş falan. Balta balta.
Al balta al, bu da kazma. Kazmayı geri ver buraya, pardon. Kazmayı geri ver.
Al.
Çünkü kazma sensin. <laughs>
<laughs> Ata çok komiksin.
Falan. Evet. Lanet olsun adamım, çok fazla komiyim. Neden kafiyeli söyledim ben de bilmiyorum.
Ata bence sen burayı terk et.
En doğrusu o. Rabbit'in burayı terk etmesi.
yedi veya altı dakika oldu şu anda. Kronometresiz tutuyorum çünkü ben çok zekiyim ben. Uf, nasıl uf nasıl zeki uf.
Sen çok.
Biraz da odun topla bize. Kendinden yani. Adam daha yeni topluyor ya.
<coughs>
Hello, Pearl, Paradise.
Berkcan nereye gitti?
beş dakika bir yere gideceğim dedi herif, yarım saattir yok. Yarım saat olmadı ama. Onur odun topla.
Abi topluyorum şu anda on yedi tane topladım.
O kadar bot musun? Uf, şurada bir mekan var. Onur çabuk lan tepelen bana.
Hemen hemen hemen.
Seni çok güzel bir yere gönder. Bak şu, bana bak be. Bana bak. Şurada karşıda şeyler var ya. Al şunu. Buraya gel. Dur ben bir taş şey yapayım. Onur bir tane şey versene. Taş. Var mı?
Yok ki al. Al bunu da al.
Tamam. Al. Git orayı kaz.
Ne yapacağım ben ben?
Oradaki koalaları falan kaz.
Nerede ki?
Orada bak karşıda dağ var ya. Git sen öyle görürsün. Sağdan git biraz daha sağdan. Ha öyle git öyle koş.
Abi oradan burayı nasıl gördün?
Sen kör müsün lan?
Maalesef.
Ha benim bilgisayarım über süper o yüzden.
Ben şu anda masaüstü de oynamıyorum yalnız. Onu da dikkatini çekeyim.
Hı hı tamam hı hı. altmış iki bit işlemcim var.
altmış dört değil mi o?
altmış dört mü oluyor?
Evet. Daha onu bilmiyor. Geliyor bana hava atıyor ya.
Hayır. Hayır hayır ama şey diyor. A- aklım başka bir şey gitti, anladın mı? Şuna yani.
otuz birin iki katını. Ya abi burada zombiler var ya.
Bir şey olmaz, ölmezsin. O zaman çabuk bana tepelen yatak yapalım. Ben kendime balkon yapacağım. Size yok.
Hmm.
Çabuk lan tepelen yatak yapalım. Wood'um bitiyor bak. Sonradan neden wood toplamadın deme.
Hayır abi beni buraya gönderdin, görevimi bitirmeden gelmeyeceğim. Tamam mı?
Oğlum bari biraz wood vereydim. Ya wool vereydim. Wood ne lan?
Gel tamam.
Ben kendime koruma amaçlı bir kılıç yapayım. Sen gelince seni öldürmeyeceğim tabii ki de. Oğlum gelsene şuraya ya. Kömür topladın mı biraz?
Hayır.
Biraz kömür topla. Neredesin? Şurada mı ki? Yo. Nerede bu gerizekalı ya?
Şu an çok havalı oldu. Ha gördüm. Gel çabuk eve gel. Creeper'lar var bak yolda dört tane. Dört tane değil lan, iki tane. Yok, bir tane de skeleton var. Çabuk koş koş. Oğlum eve doğru koş. Koş oğlum. Zombiler tecavüz etmeye geliyorlar.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Geliyorlar şu anda.
La ilahe illallah.
Tamam sus lan. Ya şey dedim. Şunları öldürdüm için.
Abi skeleton varmış, beni buraya niye gönderdin?
Ben seni almaya geliyorum. Bekle. Oo, peşimizde kışlı bir pir var var. Pireper.
Tamam sus.
Hadi patla. O bölüm. Onur beni sattın. Pislik çocuk. Peşimde dört tane creeper var. Ev patlayacak. Tam creeper'lar gitmiş. Şey, e, yatak yapak. Ver altı tane. dokuz tane.
Al.
Kaç tane? yirmi mi? Oha. <laughs> Biri düştü. Bir, iki, üç. One, two, three. Gel lan. Onur gel, ikimiz yan yana yatacağız.
Abi bu arkadaşa demir şey var. Çıkmıyor mu lanet olsun.
Gel lan eve, öleceğim.
Kafana kafana kafaya kafana.
W tuşu bozuldu bende herhalde. Star Wars oynarken bozdum.
Hı?
Ne?
Nasıl abandın lan sen o tuşa?
Ya oğlum e, Warzone'da kapışıyordum adamlarla. W'de bende hem ileri gitme hem de can verme tuşu.
Hmm.
Warzone'da öyle ayarladım. W'ye basa basa bir hal oldu. W şu anda istemiyor. Oğlum bu ne lan? Abartma.
Abi zombi spam olmasın. Her şey onun içinde.
Tüm koalları buna mı harcadın?
Hı hı.
Gel çabuk şu eve. Al evin şu kısmını bununla kapla.
Trolololololololol.
Hadi hadi.
Neyle kaplayacağım mal?
O wood'la bak, şöyle bak şöyle. Koy. Koy. Bir dakika arkadaşlar. Hangi tuştu? Evet arkadaşlar geldik. Koy lan.
Oy.
Gel yatalım. Ben burada yatacağım. Lan koysan onda.
Yok abi. Ben size etmem ha. Burada edeceğim.
Ha tamam.
Hadi be. Sonsuz yatacaktık. Enderman fuck.
Hani?
Bekle. Arkamdan geçti.
Enderman.
Oğlum burada.
He?
Dalayım mı? Nereye kaçtı?
<laughs> Çok seversin.
Gelsene lan göt.
Ya kaçıyorum.
Aa, D J Valencia dur. Bir dakika arkadaşlar. Hemen ekleyelim.
Hı.
Oğlum gold, gold setle şey var. Anam. Onur.
Evet.
Gold setli bol var.
Oğlum yemeğiniz var mı lan? Öleceğim.
Öl gebersen pislik. Oğlum. Bana gold setli adam dalıyor.
Yemek verir misin arkadaş?
Oğlum videodayız lan, sus biraz. Lan bana gold set
Tamam, Allah rızası için yemek.
Gold, gold setli adam saldırıyor bana. Skeleton Bey.
Ha öldürdüm bile.
Adamsın.
Ne olur yemek verin.
Al gel. Gel al gel.
Of yüksek bayılırım.
Üstüne otur.
Hı, tamam anca git.
Bak bak gel.
Bir dakika abi ben madene gidiyorum tamam mı?
Senin yatağın şurası. Senin yatağın şurası. Benim yatağım da burası. Burada balkon olacak.
Bura niye açık?
Ha?
Bura niye açık?
Oraya ben çıkacağım. Orası benim için özel bir mekan olacak.
Hayır o ikimizin özel.
Bir şey diyeceğim.
Oğlum bir
Oo, örümcek var.
Onur gel çabuk lan şuraya. Madene gittin. Şey balta falan gitti sende.
Ben bir kılıç yapayım oğlum. Taşınız var mı? İki tane.
Yok abi.
Var oğlum ya, ya söylemeyin.
Da yok lan. Onur baltayı versene.
Taş kılıç yapmış oğlum.
Abi bir tane taşım varmış valla.
Baltayı versene. Tamam git hadi. Ne yapacaksın taşı?
Oğlum taş kılıç yapayım bir tane.
Ha cam mı yapacaksın?
Taş taş. Taş kılıç.
Taş kılıç falan yapma.
Abi alın ata ata al kömür ata.
Tamam ver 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 ver.
Ya da şey yapın lan. Ee, iki tane daha şey verin. Ee, şey yapayım. Ocak yapayım. Lan vurma lan. Lan ne yapıyorsun?
Eşyalarım güzel mi diye baktım. <laughs>
Oğlum ya niye öldürüyor? Atacaksın onların hepsini.
Oğlum gel işte şurada birlikte survive ediyoruz. Gel. Al neyin vardı? Al.
Beş tane şey.
Beş tane falan taşın yokmuş.
Beş tane şey vardı.
Al.
Odun vardı. Çevrilmemiş.
Al başka.
Bir tane biftek vardı.
Al biftek. Ben wood kasmaya gidiyorum beyler, haberiniz olsun. Sonra Atakan derdi. Atakan bizi sattı falan demeyin.
Ha bir tane şey sekiz tane şey vardı lan.
Atakan bize sat.
Neyse arkadaşlar.
Yün var.
Asil Oyuncu ile bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyorum.
Lan yünleri mi ver?
Gör, görüşmek üzere.
Sekiz tane yün var.
Kendinize iyi bakın.